Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yavru kediler nasıl mamaya alıştırılır videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kaynar suyumuz var. Mamamız var, bir de mama kabımız var. Uzun zaman sonra sizlere, yani bir hafta önce çekmiştim en son yavruları. Şimdi tekrardan göstereceğim size yavruları. Şöyle şurada yatıyor iki tanesi. Bir tane burada var. Bir tane şöyle bir tane kedi var arkadaşlar. Tommy. Şimdi arkadaşlar bugün bunlara mama hazırlayacağız. Şimdi ilk olarak mamalarını koyuyoruz. Şu kadar mama onlara yeter arkadaşlar. Şimdi onları şöyle koyacağız. Arkadaşlar burada da sıcak suyumuz var. Mamaların erimesi için sıcak su koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mama sıcak suyu emsin, geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mamamız şöyle emdi. Size şöyle bir kaşıkla göstereyim. Suyu emdi mamamız. Şimdi arkadaşlar bu mamadan birazcık da bu kaba koyacağım. Çünkü bu kaba hep sığamaz. Bakın arkadaşlar yiyorlar. Şunları da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, yavrulara ilk başta böyle yapmanız lazım. Ondan sonra yavaş yavaş suyu azaltarak kuru mamaya geçiş yapabilirsiniz. Şöyle her gün verebiliriz. Yani şu an annesinden süt emiyorlar. Ama biz bunu takviye olarak yapıyoruz. Kapıyı açabilir misin? Şimdi arkadaşlar annesini açıyoruz. Göreceğiz tepkisini.
Yani anne sütünün yanına takviye yapıyoruz bu mamayı. Yoksa kediler annesinden de süt içiyorlar. Yiyor. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün böyle güzel bir video çektik. Kedilerin yine son halini gördünüz. Yine kedilerle video gelecek arkadaşlar. Yani bu tarzlarda. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.